Merhabalar herkese. Dünya Fischer Random Satranç Şampiyonası'nda ilk gün sona erdi. Ben de hemen ilk günden bir oyunla sizlerle birlikte olmak istedim. Satranç dünyasındaki muhtemelen en popüler karşılaşma Magnus Carlsen Hikaru Nakamura karşılaşmasıyla sizlerle birlikteyim. Tabi oyuna başlamadan önce belki bilmeyenler vardır, ufak bir e, bilgi vermiş olayım. Fischer Random Satranç veya Chess dokuz yüz altmış satranç türü nedir? Tahtayı zaten görüyorsunuz. Tamamen satranç kuralları geçerli fakat başlangıç konumunda açılış teorilerinin geçerli olmaması adına taşlar tamamen rastgele bir şekilde diziliyor ve bu şekilde oyuna başlıyor oyuncular. Zaten sadece bir iki tane kural var. Fillerin koyu renkli ve açık renkli olarak iki farklı kare renginde olması, aynı zamanda iki tarafa rok atabilmek için de şahın sağında ve solunda birer kale bulunması. Diğer taşlar tamamen random bir şekilde diziliyor bu kurallar çerçevesinde ve böyle dokuz yüz altmış tane farklı başlangıç tahtası dizilebildiği için Fischer Random Satranç veya Chess dokuz yüz altmış deniyor bu satranç türüne. Gelin bu karşılaşmaya geçelim. Beyazlarda Magnus Carlsen var, siyahlarda Nakamura var. İlk karşılaşma aynı konumda Nakamura beyaz, Carlsen siyahken berabere bitmişti. Bakalım Carlsen beyaz, Nakamura siyahken bu konumda neler yaşanacak ve Carlsen'in B dört açılışıyla oyuna başlıyoruz. B dörtten sonra D beş hamlesi geliyor. G üç ile beraber filin çaprazı aktif edilince C altı ve fil G iki gelişilince de at F altı hamlesi oynanmış. A dört tabii ki açılışlar tamamen oyuncuların kendi tarzlarına göre açıkçası çok az bir süre, İlk oyundan on on beş dakika önce oyuncuların konumdan haberi oluyor ve çok ufak bir kafalarında düşünebiliyorlar sadece. Burada ise tabii ilk oyun bitti. Bir on on beş dakika veril-, ara verildi ve ikinci oyundayız şu anda. A dört ile beraber Carlsen belki de burada B beş ile beraber bu filin çaprazını birazcık daha aktif etmek isteyecek. G altı, şimdi siyahların da burada filinin A bire doğru baktığı bir çapraz var. Atın açarak vezir istemesine dikkat etmek lazım. At F üç oynuyor Carlsen. At A altı ile B dört istenince hemen fil A üç ile o B dört piyonu savunulmuş. Şimdi at E dört ver veziri diyor Nakamura ve vezir A ikiye gidince de at D altıya dönmüş burada Hikaru Nakamura. Tabi rakibinin B beş sürüşlerini istemiyor burada gördüğünüz gibi. D üç hamlesi gelmiş şimdi Carlsen'den ve kısa rok attığını görüyoruz Nakamura'nın. Kale zaten F sekizdeydi. Sadece şahın yeri değişmiş oldu. Aynı şekilde Carlsen de kısa rokunu attı ve şimdi Nakamura'nın B beşi geliyor. Aslında Carlsen'den orada ilerleme ve sürüşler beklerken Nakamura B beş piyonunu sürüyor ve Carlsen açıkçası A B beş ve at B beş yapısını istemiyor. O atın hem B beşe yerleşmesi hem de A üçteki file baskı yapması hoşuna gitmemiş olacak ki vezir B üç oynuyor. Vezir B üçten sonra B A dört, vezir A dört ve şimdi vezir B yedi hamlesi geliyor Nakamura'dan. C üçte devam etmiş Carlsen. Fil D yedi ile beraber şimdi tabi kaçılması gereken bir çapraz Carlsen adına burası. Vezir C ikiye dönülünce de kale C sekiz oynanıyor. Nakamura bu çaprazdan değil bu sefer de C hattından rakibine sıkıntı yaratmak isteyecek. Tabi C beş sürüşlerine dikkat etmek lazım çünkü filin de buradan C üçe doğru bir bakışı var. Orası sıkıntı olabilir. C hattı sıkıntı olabilir beyazlar adına. D dört oynuyor bu yüzden Carlsen, diyor ki rakibim hiçbir zaman C beş süremeyecek. Ben D dört ile beraber bu filin çaprazını kapattım. Bu hattı artık C hattını da açılmasını iyice zorlaştırdım diyor. Nakamura'nın at C yedi hamlesine at B D iki ile beraber on beşinci hamlede B birdeki karesinden gelişti artık at. Bu at için şunu söyleyebiliriz. D altı atının tamamen karşıtı. Yani bu atın gidebileceği E dört, C dört gibi güzel kareler varken oraları savunuyor. O at geldiği gibi vurmak isteyecek. Fakat Carlsen'in değil Nakamura'nın hamlesi at C B beş ile beraber A üç filini istemek olmuş burada. O fili vermek istemiyor Carlsen. O fil şu an pek iş yapmıyor ama fil B iki ile beraber en azından C üç piyonunu desteklemiş diyelim şimdilik. Fakat Nakamura'nın şimdiki hamlesi bir de fil F beş. Yani siyah taşlar gitgide iyi yerlere yerleşti. At D altı, at B beş yapısı çok güzel. Fil F beşe de yerleştikten sonra veziri bir yere kaçmam lazım. Vezir B üçten sonra yani bilgisayar beyazlara hafif üstün diyor ama açıkçası siyahların konumunu yayında da daha çok beğenmiştim. Şu anda hala biraz daha iyi olarak görüyorum. Tabi illa oyun şansları eşittir ama burada siyahlar istediklerini yapan taraf gibi geliyor bana. A beş oynuyor burada Nakamura ve B A beşten sonra bir piyon feda etti ama ne istiyor? Vezir C yedi ile beraber o A beşi istiyor ve vezir A dörtte tutulunca kale A sekiz, tekrar A beş istendi. Kale A bir tutuldu ve şimdi kale F B sekiz. Aslında siyahların o A beş fedası neye yol açtı? A ve B hattında siyahların bir üstünlüğü var ve artık dikkat ettiyseniz hem B iki fili boşta, yani at D dört gibi tercihler olabiliyor. At D dörtten sonra burada B ikilere bakışlar var. Hem de açıkçası hem bu bakışlar sebebiyle hem de e, yani alan avantajı bir anda siyahların lehine daha fazla gelişmiş oldu diyebilirim. Kale F C bir oynuyor burada Carlsen. Aslında Carlsen'in düşündüğü şey de şu. At D dört alınırsa eğer C D dört alınacağım, alacağım ve kale B iki alındığı zaman da kale çarpı C altı ile karşılık vereceğim. Rakibin o geride kalmış C altı piyonuna baskı yapmış ve almış olacağım diyor. Fakat burada Nakamura bu at D dörtlere hiç girişmeden at E dört tercihinde bulunuyor. Şimdi at E dört yani bakıldığı zaman garip gözüküyor. Neden? Çünkü biz zaten D iki atını o ata karşılık oraya koymuştuk ve şimdi at çarpı E dört vurmuş Carlsen. Fil çarpı E dörtten sonra Carlsen artık yani baskı yediği bir konumdaydı. A B hatları yani bir piyon önde olsa da sıkıntılı gözüküyordu. Yani C üç piyonunu bir türlü süremedik. Filin ve atın sürekli D dörde bakışları vardı. Ama şimdi artık C dört sürüşünü gerçekleştirebiliyor Carlsen ve konum bir anda rahatlayabiliyor. Ne yapacak? Hani atı D altıya dönebiliyormuş. En iyi tercih buymuş ama D çarpı C dört alındığı takdirde de kale çarpı C dört ile beraber şimdi o C altı piyonuna baskılarının arttığını görecektik. Fakat fil çarpı E dörtten sonra Carlsen burada at D iki oynamayı tercih ediyor. Diyor ki E dörtteki fili de değişelim. Fil çarpı G iki, şah çarpı G ikiden sonra da C beş hamlesi geliyor Nakamura'dan. Nakamura o piyondan kurtulmak istedi. Carlsen de D çarpı C beş almak istemiyor burada. Kale C iki ile beraber şimdi bütün taşlarını daha savunmalı bir yapıya büründürmüş oldu. Hem B iki savunuldu hem D iki Yani isteklerde değildi ama savunuldu. Şimdi kale C ikinin ardından siyahların hamlesi C dört. Siyahların buradaki fikri şu olabilir. Kale A altı ile beraber A piyonunun önünü kesmek, ardından hani boşta kalmasın diye atı D altıya çekeceğim ve kale A sekiz ile birlikte artık A beş piyonunu almaya çalışacağım ve A beş piyonunu yani C ikideki kaleye savunamayacağına göre düşürmeye çok çok yakınım ve baskılarım gitgide artacaktı o konuda. Fakat C beşin ardından kale C iki oynanmıştı. Burada C dört ile beraber önce ben burada alanımı kazanayım, ardından A beşe zaten basarım dedi burada Hikaru Nakamura. Carlsen'in at F üç hamlesine ise at A yediye döndü. Şimdi at A yediden sonra tamam, kalenin B ikiye bakışları var. B hattındaki e, aktivitesi önemli. Aynı zamanda tabii belki vezir C altı oynamak isteyecek veya atı C altıya dönmek isteyecek. İkisi hemen hemen aynı fikirler olabilir. Fakat burada açıkçası beyazların çok fazla rahatladığını görüyoruz. Neden? Artık B ikide bütün oyun boyu oynayamayan, prangalar altında yaşayan o fil bir anda devreye girdi. Burada yani fil C bir hamlesi önemliymiş, A altı hamlesi önemliymiş ama her normal insan gibi Carlsen fil A üç oynadı, hemen filini C beşe geliştirmek isteyecek. Bu da kötü bir hamle değil. Nakamura ise tabi zamanlar da azaldı. E beş hamlesini oynuyor burada. Başka bir tahta tarafını merkezi açmak istiyor ve belki de işte bu piyonları ilerleterek bu filin de buradaki bakışını kuvvetlendirmek isteyecek. E beşin ardından D çarpı E beş, fil çarpı E beş, at çarpı E beş ve vezir çarpı E beş hamleleri geliyor. Açıkçası at çarpı E beş vurmak zorunda değildi Carlsen. At çarpı E beş yerine kale D bir ile beraber ya senin D beş piyonun da geride kaldı deyip üstün konumuna devam edebilirdi. Ama bu fil tahtada kalsın istemedi Carlsen ve at E beşten sonra vezir E beş ve şimdi fil C beş hamlesinde bulunuyor. Fil C beş hem A yediye doğru güzel bir bakışın sahibi hem de ya basitçe ben fil D dörde döndüğüm zaman ölümcül bir çapraza sahip olmuş olacağım. Siyahlara çok büyük sıkıntılar yaratmış olacağım. İşte burada Hikaru Nakamura'nın hamlesi kale B üç ile devreye giriyor. Kale B üç ile beraber şunu düşünebiliriz. C üç karesine gerçekten bir baskı var. Fakat fil D dört oynanamadığını görüyoruz. Neden oynanamadığını birazdan anlatacağım. Oyunun en kritik anı ve açıkçası beni yayında şoklara uğratan an tam da bu an. Carlsen burada belli bir süresini harcıyor. otuzuncu hamleler de yapıldığı için beşer dakikada ekleme aldı burada oyuncular ve Carlsen düşünüp düşünüp A altı hamlesinde bulunuyor. A altı hamlesi birçoğunuzun da hemen görebileceği gibi çok büyük bir hata. Kale B üç hamlesi vezirin C iki savunmasını engellemişti ve A altıdan sonra Hikaru Nakamura Carlsen'in kendine kızmalarıyla birlikte vezir E dört ile beraber şah kale çatalı atıyor. İnanılmaz bir hata Carlsen'den. Böyle bir oyunda hem de rahatlığa kavuşmuşken, daha hani o sıkışık konumlardan kurtuldu demişken bir anda şah kale çatalıyla burun buruna geliyor dünya şampiyonu ve tabii ki kendine çok kızıyor, çok sinirleniyor. Yani ilk başta yani Nasıl diyeyim, sıfır nokta bir saniyede gördüğü bu fikri, ki fil D dört de bu fikir yüzünden olmuyordu, şu anda e, yemiş durumda ve şah G bire kaçıyor Magnus Carlsen. Biraz da tabi sinirli bir şekilde oyuna devam edecek. Vezir çarpı C iki, Nakamura kaleyi aldı. Vezir D yediden karşı hücumuna başlıyor. A altı piyonu hala bende. A yediye basarım. Belki orada o piyonu vezire çıkarım ve atı da aldıktan sonra üstünlükleri elime geçiririm diyor Carlsen. Fakat kale B bir ile kalan son kalede değişiliyor burada Nakamura tarafından. Kale çarpı B bir, vezir çarpı B bir, şah, şah G ikiden sonra da vezir B beş oynuyor Nakamura. Gel vezirleri değişelim diyor. Tabi ne yapacağız? Vezirleri dümdüz değişmek istemiyoruz. Kale gerideyiz. Vezir B yedi oynuyor burada Carlsen. Fakat ufak bir hesap yapan Nakamura vezir çarpı B yedinin kendi işine yaradığını ve kazanç konumlarda kaldığını görüyor. Vezir çarpı B yedi, A çarpı B yediden sonra kale B sekiz, fil çarpı A yedi ile at kaybetmesine rağmen Nakamura kale B yedi ile beraber tahtaya bakıldığında beş piyona beş piyon, kaleye fil, rahat bir konum oluyor şu anda Hikaru Nakamura adına. Tabii ki çok büyük bir hata geldi Carlsen'den ama Nakamura burayı çok soğukkanlı ve iyi bir şekilde değerlendirmiş gözüküyor. Carlsen fil D dört dönüyor. Şah F sekizde şah aktifleştirilirken şah G dört, şah E yedi, G beş, şah E altı, F üçün ardından da kale B bire iniyor şimdi Hikaru Nakamura. Tabii ki açık hatta daha kendisini kullanmak isteyecek kalesini. E üç oynamış burada Magnus Carlsen. Şah D altı, şah G üç, şah C altı ve şah F dörtten sonra açıkçası aslında fikri görüyoruz. Siyahlar yavaş yavaş şahını buraya doğru geldi. Nereye doğru gidecek? Birazdan ona bakalım. Çünkü beyazlar artık şah E beşe gitmek isteyecek. Siyahların ise en başından beri şu fikri olabilir. Şahı B beşe, A dörde ve B üçe gelip kale C birden kale çarpı C üç vurduktan sonra işte fil çarpı C üç, şah çarpı C üç fikriyle beraber açıkçası bu C üç piyonunu C üç piyonu ve file karşılık kaleyi vurup aslında hem güzel şah konumuyla beraber buraya gelen şah konumuyla beraber C piyonunu vezire çıkmaya yakın bir plan sergileyebilirdi. Tabii karşı hamle olarak şah E beşe gelmesi lazım Carlsen'in ama burada Hikaru Nakamura bir kale F bir hamlesinde bulunuyor. Kale F birden sonra H dört oynamış Carlsen ve şah B beşe gittikten sonra Hikaru Nakamura biraz düşünüp Magnus Carlsen burada çok büyük bir hata yaptığı oyunu terk ederek mağlubiyeti kabul etmiş oluyor. Neden terk ettiğine bakacak olursak tabii ki yani şah E beş demiştik ama şah E beş bir sıkıntı çünkü şah E beşten sonra kale çarpı F üç alınacak. Sen D beşi dahi alsan kale H üç gidecek, H dörde bakacak. Ne yapacaksın yani, piyonların bir bir düşüyor ve yani G beşi alması da çok çok uzun sürmeyecektir. Yani kale H beşten açmaz alıp yine oraları değerlendirebilir. Zaten bir anda üç piyona bir piyon bir yapı oldu. Burayı daha fazla devam etmek istemiyor Carlsen. Diğer taraftan böyle gitmese dahi şimdi beyazlara hangi hamleyi önerebilirsiniz ki? Yine şah A dört, şah B üç, kale C bir, kale çarpı C üç yapılarıyla beraber, fikirleriyle beraber C piyonunu vezire çıkacak ve oyun basitçe bitmiş olacaktı. Bu yüzden Hikaru Nakamura Carlsen'in büyük hatasını güzel bir şekilde değerlendirerek bugünü iki maçta iki galibiyette tamamlamış oldu. Carlsen'i bir buçuk yarım yendi. Matthias Bluebaum'u bir buçuk yarım yendi ve Hikaru Nakamura günü dört puanla B grubunun lideri olarak tamamladı. Bir diğer tarafta da A grubu var. A grubunda da e, Nodirbek Abdusattorov günün oyuncusuydu. Önce Wesley So, önce pardon Nepo'yu, ardından Wesley So'yu yendi ve günü lider tamamladı. A grubunda lider Nodirbek Abdusattorov, B grubunda lider Nakamura var. Bakalım yarın saat on sekizde ben yine canlı yayında olacağım bu turnuvada. Sizleri de canlı yayına bekliyorum. Yarına kadar hoşça kalın diyelim. Görüşürüz.